Maden Birliği Başkanıyız. Bize bu yolu açacaksınız dedi. Oradaki görevli aslında güvenlik görevlisi aslında bunu. Bakın buralarda yani aşağıda güzel bir dere akıyor. Harika bir yer. Yani yeryüzü yapısını görün. Yeryüzü yapılanmasını. Görüyorsunuz kayaç yapısını. Burada da bu şekilde bir yer var. Gördüğünüz gibi. Tamamen kireç taşları ve çamur taşları bir araya gelmiş. Yani petrolün çıkma olasılığı çok yüksek. Petrolün çıkmaması için olmayan yerler burası. Öyle söyleyeyim ben size. Ve üç katmanlı bir zamanlanma var jeolojik zaman olarak. Tabii bunu böyle ezbere söylemek mümkün değildir belki. Çok büyük radyoaktif testlerden falan geçmesi lazım. Yani kayaç yapılarını jeolojik zamanı incelemek için ama yani yapı bana bunu gösteriyor. Yapı bana bunu gösteriyor. Bakın suyu görüyor musunuz bu aşağıdaki sular? O kadar berrak bir su ki. Yani gittiğimiz, gezdiğimiz yerleri görebilmemiz, bilmemiz. Bakın şu gördüğünüz şey var ya, bir dışarı çıkalım da. Bu gördüğümüz yapı petrolün çıkmaması için hiçbir neden olmayan bir yapıdır. Yani slate'leri görüyorsunuz. Metamorfizmaya uğramış slate'ler. Yani tamamen aslında çamur taşı. Yani milyonlarca yıl içerisinde, belki 150 milyon yıl içerisinde ne yapmış? Çamur taşı haline gelmiş. Bakın katman katman. Bakın. Bakın yaprak yaprak slate, yani slate yapılar flesyonlara uğruyorlar böyle. Bakın. Gördünüz değil mi? Katman katman. Evet. Ve komple böyle yapıyı kaplamış üst katmanlar. Tabii büyük basınç, büyük bir sıcaklık farkı bunu meydana getirmiş.